Bu sezon Süper Lig'de mutlak şampiyonluğu hedefleyen Fenerbahçe'nin Uruguaylı yıldızı Diego Rossi için flash bir teklif geldi. Teknik direktör Jorge Jesus'un eski takımı olan Flamengo'nun Rossi'nin bonservisi için Fenerbahçe'ye sekiz milyon euro teklif ettiği öğrenildi. Ancak sarı lacivertli kurmaylar gelen bu flash teklifi hiç tereddüt etmeden geri çevirdi. Fenerbahçe'nin teklifi geri çevirmesi hem yönetimin hem de teknik direktör Jorge Jesus'un oyuncuya olan güveni olarak yorumlandı. Ancak Brezilya kulübünün Rossi'nin peşini bırakmayacağı ve ikinci bir teklife hazırlandığı da gelen haberler arasında yer alıyor. Ancak teklif ne olursa olsun Fenerbahçe yönetimi Rossi için gelecek teklifleri sezon sonunda değerlendirmeye kararlı. Bunun yanında Fenerbahçe, değerini bulmayan hiçbir teklife sıcak bakmıyor. Fenerbahçe yönetiminin Rossi için kapıyı on iki on üç milyon eurodan açacağı, bunun altındaki tekliflere itimat etmeyeceği gelen haberler arasında. Fenerbahçe'de bu sezon gerek sol bek gerekse sağ bekte koyduğu performansla takımın önemli oyuncularından biri olan Ferdi Kadıoğlu'nun sergilediği çıkış ile birlikte Avrupa'dan talipleri de artıyor. Avrupa'nın önemli kulüplerinin kendisini istediği yönünde iddialar ortaya atılan Ferdi için babası Feyzullah Kadıoğlu'nun yönetime ve yakın çevresine tüm sarı lacivertlileri rahatlatan açıklamalar yaptı. Hürriyet gazetesinde yer alan habere göre, Milan ve Napoli'nin kendisiyle temasa geçtiğini belirten Feyzullah Kadıoğlu, bunlar güzel şeyler ancak oğlumun birinci önceliği Fenerbahçe. Bu yüzden tamamen Fenerbahçe'nin başarısına ve şampiyonluğuna kilitlenmiş durumda. Ferdi'nin Kim Min-jae gibi her koşulda Avrupa'ya gitmek istediği gibi bir kariyer planlaması yok. Önceliği Fenerbahçe'nin başarısı. Sezon sonu şampiyonluk yaşar, Avrupa'dan yine ciddi teklifler gelirse, Fenerbahçe'de, git derse ancak o zaman durum değerlendirmesi yapılır, dediği ifade edildi. Fenerbahçe, Ocak ayında kadrosuna stoper takviyesi yapmak istiyor. Sarı lacivertliler, yerli futbolcularla görüşmelerini sürdürüyor. Fenerbahçe, Adana Demirspor forması giyen Samet Akaydın ve Sassuolo'da oynayan Kaan Ayhan dışında yeni bir ismi daha listesine ekledi. Takvimin haberine göre, Kanarya, eski Beşiktaşlı Serdar Saatçı'nın peşinde. Beşiktaş altyapısında gösterdiği başarı sonrası A takıma yükselen Serdar Saatçı sonrasında Valerien Ismael ile yaşadığı problemler nedeniyle Portekiz ekibi Braga'ya transfer oldu. Portekiz ekibinde süre alamayan on dokuz yaşındaki futbolcu için çalışmalarına başlayan Fenerbahçe, Ocak ayında son hamlesini yapacak. Yıldız oyuncuyu opsiyonlu olarak kiralamak isteyen Fenerbahçe, Braga'nın belirlediği bonservis bedeline göre hareket edecek. bir nokta beş milyon euro piyasa değeri olan Serdar'ın kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona eriyor.